Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber ejderha yapacağız. Gerekli olan malzemeleri sizin için söyleyeceğim. Elinizde olmayan malzemeleri farklı şeyler kullanarak siz de yapabilirsiniz. Ben bugün daha önceden boyadığım e, tuvalet kağıdı rulosunu yeşile boyayarak e, yapacağım sizlerle beraber. Ama sizin evde kağıdınız varsa tuvalet kağıdı rulosunu yeşil kağıda katlayarak şu şekilde sararak yeşil renk elde edebilirsiniz. Yanlarını içine doğru kıvırabilirsiniz. Ya da kesip daha avantajlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama biz bugün daha önceden boyadığımız yeşil grapon kağıtlarıyla beraber tuvalet kağıdı rulosundan yapacağız. Yeşil grapon kağıtlarımız var. Turuncu grapon kağıtlarımız var. Yeşil toplarımız var ejderhanın gözünü yapmak için. Ama siz evde bunun yerine küçük toplar kullanabilirsiniz. Ya da daha dik durabilecek farklı nesneler kullanabilirsiniz. Ya da gözlerini yaparken oynak gözünüz yoksa eğer beyaz kağıt üzerine siyah noktalar çizerek gene gözleri elde edebilirsiniz. Ben daha hızlı yapıştırmak adına sıcak silikon tabancası kullanacağım. Ama tabii ki sizler kullanmıyorsunuz bunu. Onun yerine yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ya da daha farklı yapıştırıcı türlerinden yararlanabilirsiniz. Tutkal gibi. Şimdi başlayabiliriz. İlk önce gözlerini yapalım ejderhanın. Silikon tabancamız sıcak, sıcak olduğu için hemen yapıştırıyoruz. Sonra dik durması için diğer tarafına sürüyorum. Biraz önce de söylediğim gibi siz farklı yapıştırma malzemeleri kullanabilirsiniz. Burnu için de şöyle küçük, daha sevimli toplar kullanıyorum. Burnunu oluşturmak için. Hatırlarsanız sizinle grapon kağıtlarını bu şekilde kesip veriyordum size. Ve açıyoruz bunları. Burnundan, sanki ağzından böyle alev fışkırıyormuş gibi yapacağımız için küçük parçalara, şu boyutta parçalar yeterli. Birkaç tane şöyle ölçerek yapabilirsiniz. Sizinle ölçme tekniklerini de öğrenmiştik. Böyle ölçerek kısa boylar halinde elinizde koparabilirsiniz. Makasla kesmenize gerek yok. Yeşil kağıdımız tamam, yeterli. Şimdi turuncu kağıdımızı açıyoruz. Turuncuyu da yine birkaç parça halinde koparıyoruz. Evet, bunlar da yeterli. Şimdi yapıştırıcımız gerekli bizim için.
Kağıda yapıştırıyoruz. Yapıştırıcımızı çok ince bir kağıt olduğu için dikkatli kullanmamız lazım. Hemen yırtılabilir çünkü. Araya turuncudan da koyabiliriz. Renk karışımı olabilir. Tek rengi arka arkaya yapmamız gerekli değil. Tekrar yeşil alalım. Burayı dolduracak şekilde sırayla yapıştırıyoruz. Bu arada etkinliğimizi yaparken masamızın üzerinde hep ıslak mendil ya da peçete bulundurabiliriz. Çünkü elimiz kirlendiğinde etkinliğimiz de kirlenebilir. Etkinliğimizin güzel olması için temiz çalışmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Şu anda benim elime yapıştı. Bu şekilde ejderhanın gözleri, burun delikleri ve ağzından alev püskürttüğünü düşünüyoruz. Belki üflediğimizde de hareket edebilir. Bir deneyelim. Evet, güzel görünüyor. Sizler de evde farklı etkinlikleri devam ettirebilirsiniz. Buradaki malzemeleri kullanabilirsiniz ya da farklı malzemeler kullanarak ejderhanızı siz de yapabilirsiniz.